Filistin'e ağıt. Her on dakikada bir bebeğin öldüğü Filistin'de yanan bu ateş tüm dünyayı sarıyor. O minik yüreklerin, o meleklerin, anne babalarının yaşadığı acılar bir insan olarak sizin de yüreklerinizi sızlatmıyor mu? Başlayan bu yangının her yeri saracağından Allah herkesi korusun ama herkesin de nasibini alacağı bir yol çizgisi çizilmiş oldu. Uyanın artık ey dünya, uyanın. Bitsin bu artık aymazlıklarınız. Ses çıkarın. Engel olun. Durmadan şehit edilen bir deli bir ideal uğruna durmadan şehit edilen bebeklerin katliamlarına bir son verin. Sizin de çocuklarınız var, sizin de aileleriniz var, sizin de canlarınız, bebekleriniz var. Onları hiç düşünmez misiniz? Aynı acıyı siz evlerinizde, yüreklerinizde yaşamaz mısınız? Deli bir insanın manyak bir ideali uğruna yakıp yıktığı Filistin, Gazze son bulmalı. Çıkarın sesinizi, koyun ellerinizi.
Bitsin, bitsin, bitsin yeter artık diye bebek ölümleri haykırın tüm dünyaya, haykırın İsrail'e. Çok yakında bitecek bu katliam. Melekler ait oldukları yerlere gittiler. Bekle İsrail, bekle. Mehdi'nin askerleri çok yakında inecek tepene.